Esaret yeni bölümde neler olacak? Saadet hala konaktakilere mum tutturacak. Esaret dizisinde heyecan tam gaz devam ediyor. Halanın ortaya çıkışı herkesi heyecanlandırdı. Özellikle konağa girişi ve Afife'nin tepkisi beklentiyi arttırdı. Saadet dik duruşu ve özgüveniyle konağa giriş yapıyor. Afife, Perihan ve Kahya bile şok. Afife misafirini oldukça güler yüzle karşılıyor. Hira ne yaptı etti Afife'nin kurallarını yıkarak halasına elleriyle yemeklerinden ikram etti. Üstelik Afife, Hira'ya, ellerine sağlık bile dedi. Orhun ise olaylara tamamen mantıksal yaklaşıyor. Sırf Hira'yı kaybetmemek için halaya şüpheli yaklaşıyor. Masada Saadet halaya kardeşinin neden Afrika'da bulunduğunu soruyor. Orhun aldığı cevaplardan pek tatmin olmuş gibi gözükmüyor. Öte yandan hala da Hira için aynı duygularla ilerliyordur. Evdeki gergin havayı sezer. Hira ve konaktakiler arasında sessiz, soğuk bir savaşın hakim olduğunu düşünür. Hala da aynı şekilde sıkıştırmalı sorular sorar. Afife, başkalarının yanında laf sokmasa da Eda ve Perihan bu durum için biçilmiş kaftan. Orhun ve Hira'nın Afrika dönüşü aniden evlendiklerinden bahsederler. Orhun hem masadakilere hem de halaya kanıtlarcasına Hira'dan emin olduğunu ve düşünmek için bir zamana ihtiyacının olmadığını anlatmaya çabalar. Hala, Hira'ya yalnız kalıp vakit geçirmeye çalışır. Onun ağzından laf almaya çalışır. Bu evde mutlu olup olmadığını sorar. Hira ise halasını bulduğu için oldukça mutludur ve gözü hiçbir şey görmüyordur. Sonunda Meryem ve Kenan arasındaki bilinmezlikler de aydınlanırsa çok seviniriz. Orada da sıkışmışlık hissi çok fazla. Hikaye Meryem ve Kenan ilişkisinde tıkanmış gibi geliyor. Hira ve Orhun ilişkisi güzel giderken Eda ise çıldırmak üzere. Perihan yine Eda'yı sakinleştirecek isim oluyor. Eda'yı takdir etmek gerekir ki elindeki bu kozla çok bile dayandı. Eda, Orhun ve Hira'nın en mutlu anında bu olayı açığa çıkaracak ve Hira ile Orhun'un ayrılmasına neden olacaktır.